Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme fehhimna esraral Kur'an kema tuhibbu ve tarda ve veffikna li hidmetihi fi kulli an ve zaman. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adede ma fi ilmillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim sellimna ve sellim dinena amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli dostlar, on birinci lemanın sünnet-i seniye bahsinin birinci nüktesini yapmıştık. İkinci nüktesinden bugün devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak cümlemize azami istifadeler ihsan eylesin. İkinci nükte, İmâm-ı Rabbani Ahmed-i Faruki rahmetullahi aleyh demiş ki, ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakāt-ı evliya içinde en parlağını ve en haşmetlisini ve en letafetlisini ve en emniyetlisini sünnet-i seniyeye ittibaı esas tarikat ittihaz edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları sair tabakanın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. O tabakanın ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elfi Sani İmam-ı Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın aleyhissalatu vesselam zilli altında makamı mahbubiyete mazhardır. Velayet, hakikat mertebelerini aşmaktan, kat-i meratip etmekten ibaret bir yoldur. Allah'a ulaştıran, Allah'a götüren bir yoldur. Velayet yolu, tarikat dediğimiz yol, Allah'a götüren yollar mahlukatın nefesleri adedince çoktur. Bütün hak tarikler Kur'an'dan alınmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde onun açtığı miraç yoluyla hakikate vasıl olmayı ifade eden seyr-i sülûk ile manevi makamları kat ede ede o makamlardan ilerleye ilerleye hakikate ulaşırlar. İmam Rabbani Ahmed-i Faruki Hazretleri Seyr-i ruhanide, yani ruhani seyr-i sülûk esnasında mertebeleri geçerken, kat-ı meratip ederken evliya tabakaları arasında ya da evliya tabakaları içinde en parlağını, en haşmetlisini, en büyüğünü, en azametlisini, en haşmetlisini ve en letafetlisini, en latif, hoş, güzel olanını ve en emniyetlisini sünnet-i seniyeye ittibaı esas tarikat ittihaz edenleri gördüm. Yani o yolda ilerlerken sünnet-i seniyeyi kendine esas kabul eden tariklerde ve o tariklerde giden ehli velayette en emniyetlisini, en selametlisini, en haşmetlisini, en letafetlisini onların gittiği yol olarak gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları, yani sıradan o tabakanın en alt mertebelerde olan velayet mertebesinin ya da velayet makamlarının başlangıç mertebelerinde bulunanları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyor. Yani sünnet-i seniyeyi tarikatının esası kabul edenler, sünnet-i seniyeye ittibaı tarikatın esası kabul edenler ya da esası tarikat olarak sünnet-i seniyeyi kabul edenler, onların e, velayet mertebelerinde daha başlangıç seviyelerinde olanlarının dahi makamları sair tabakatın has velilerinin makamlarından daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elf-i Sani İmâm-ı Rabbani hak söylüyor. Yani ikinci binin müceddidi olan İmam Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında, gölgesi altında makamı mahbubiyete mazhardır. Ee, Üstadımız Miraç bahsinde miracın hakikati nedir sualine cevap verirken Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselamın meratibi kemalatta kat-i meratibinden ibarettir ifadesini kullanır. Yani kemalat mertebelerinde, maneviyatın o yüksek tabakalarında mertebeleri ilerleyerek adeta merdivenleri, basamakları birer birer çıkarak hakikatin yüksek mertebelerine ulaşmayı e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın miracının hakikati olarak ifade eder. Yani meratib-i kemalatta kat-i meratip etmekten ibarettir miracın hakikati. E, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Velayet noktasında velayeti kübraya, e, en büyük velayet mertebesine çıkmıştır. Velayet-i kübra sahibidir. Dolayısıyla en yüksek mertebelere çıktığından dolayı arkasından gelen ümmeti de, onu takip eden özellikle ehli tarikat da, ehli velayet de onun miracı sayesi altında, o miracın gölgesi altında mertebeleri aşarak hakikatin yüksek mertebelerine çıkıyorlar. Şimdi e, Üstadımız Telvihat-ı Tis'a isimli eserde e, şöyle bir ifade kullanır. kullanır. E, nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin e, arştan tut da zerreye kadar, yani e, her bir ismin arşa olan tecellisinden tut ta zerrelere kadar olan, atomlara kadar olan, belki mikro alem dediğimiz atom altı parçacıklara kadar olan tecelliyatı ne kadar farklı farklı ise, e, esmaya mazhariyetten ibaret olan velayetin de o kadar çok mertebeleri vardır. Yani e, Cenab-ı Hakk'ın isimleri nasıl ki bütün kainata tecelli ediyor, arştan tut ta zerreye kadar o e, tecelliyatın dereceleri, mertebeleri var. Velayet ise, evliyalık ise Cenab-ı Hakk'ın esmasına mazhariyetten ibarettir. Yani o isimlere mazhar olmak, o isimlerin mazharı olmak, o isimleri kendinde görmek, kendi üzerinde o ismin aksetmesini sağlamak gibi manaya geldiğinden e, meratibi velayet de o nispette farklıdır. Yani değişik değişik mertebeleri vardır. Dolayısıyla velayet de esmaya mazhariyet olduğu için, esmanın da tecelliyatı nihayetsiz olduğundan nihayetsiz mertebeleri var demektir. E şimdi velayet mazhariyete esma olduğuna göre velayetteki tabakat ve derecat mazhariyeti esmaya göre değiştiğine göre dolayısıyla velayet mertebeleri dediğimiz evliyalar arasında da o isimlere mazhariyetin derecesine göre bir makam, bir mertebe farkı ortaya çıkmaktadır. İşte velayet esmaya mazhariyet olduğu için Hazreti e, İmâm-ı Rabbânî Ahmed-i Fârûkî Hazretleri e, Seyr-i Ruhani'de e, sünnet-i seniyeyi esas-ı tarikat ittihaz eden evliyaları, hatta o evliyaların en ami olanlarını e, sünnet-i seniye dışında kendine göre bir e, Yani aslı yine Kur'an'dan ve İslamiyet'ten olmak üzere, kaynağı yine Kur'an olmak üzere kendine göre bir yol, bir çığır açan ya da işte tarikatın evradı, tarikatın adabı kendine göre e, düzenlemiş olan ya da farklı bir yol ile o hakikate kendine göre bir yol ile çıkmaya çalışan velayet sahibi olan evliyaların makamından, mertebesinden daha parlak, daha haşmetli, daha latif olduğunu bizzat müşahede ettim, gördüm diyor. Hazreti Üstad da e, burada İmâm-ı Rabbânî Ahmed Fârûkî Hazretlerini tasdik ediyor. Evet, onlar diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın zilli altında, gölgesi altında makamı mahbubiyete mazhardırlar. Yani sünnet-i seniyeyi esas tutanlar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın zilli altında, onun gölgesi altında, onun velayetinin gölgesi altında, sayesi altında makamı mahbubiyete mazhardırlar. Yani derecesine göre Allah'ın sevgili kulu olma makamına mazhar oluyorlar. Şimdi burada tabii e, akla e, şöyle bir sual geliyor. E, acaba Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yolun dışında hakikate, velayete ulaşmak mümkün müdür? Yani e, onun sünnet-i seniyesini ittibaı esas tutanlar böyle makamı mas- mahbubiyete mazhar oluyorlar. E, acaba onun dışında da velayet yolu var mıdır? Sünnet-i seniyenin dışında ya da e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun haricinde hakikate ulaşma e, imkanı var mıdır? Bununla ilgili akla bir sual geliyor. O suali de Üstadımız Telvihat-ı Tisa yirmi dokuzuncu mektubun dokuzuncu kısmında Telvihat-ı Tis'a Risalesinde ona dair yedinci nüktede şöyle bir sual ve cevap var. Onu da okuyarak oraya bir açıklama yapmış olalım. Üçüncü nükte, sünnet-i seniye ve ahkam-ı şeriat haricinde tarikat olabilir mi diye sual ediliyor. Sünnet-i seniye ve Kur'an'ın ahkamı dışında, şeriatın hükümleri dışında tarikat olabilir mi? Yol olabilir mi diye sual ediliyor. El cevap hem var hem yok. Yani hem vardır hem de yoktur. Vardır çünkü bazı evliya-i kamilin şeriat kılıcıyla idam edilmişler. Yani kamil evliyalar, velayet mertebesine çıkmış, kemale ermiş yüksek evliyalar bu e, yollarda gittikleri için farklı kulvarlarda gittikleri için şeriatın kılıcıyla idam edilmişler. Hallacı Mansur gibi zatlar şeriat kılıcıyla idam edilmişler. Hem yoktur, yani onun yolunun dışında hakikate gidecek bir yol yoktur. Çünkü muhakkikin evliya Sadi Şirazi'nin bu düsturunda ittifak etmişler. Muhale Sadi berahi safa, zafer bürden cüzder peyi Mustafa aleyhissalatü vesselam. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın caddesinden hariç ve onun arkasından gitmeyen muhaldir ki hakiki envar-ı hakikate vasıl olabilsin. Yani hakikatin envarına, hakikatin nurlarına ulaşması imkansızdır denilmiştir. Ehli e, hak, ehli hakikat, e, pek çok ehli velayet bu noktada ittifak etmişler. Şimdi e, demek ki sünnet-i seniyeyi e, esas tutmak tarikatta e, büyük bir mertebe ve makamın kazanılmasına vesiledir. Fakat e, gerek adab-ı tarikatta, gerek evrat ve ezkarda e, farklı yollarda gitmek de mümkün. E, o yollarda gidildiği zaman sünnete uyulmazsa eğer hakikatin envarına çıkmak kolay değil, imkansız, imkansız e, olanı elde etmeye çalışmak gibi bir e, duruma insanı getiriyor. Dolayısıyla e, Sadi Şirazi Hazretlerinin ifade buyurduğu gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yolun dışında hakikatin envarına çıkmak imkansızdır. Gidilse o yol tehlikelidir, riskleri vardır, sıkıntıları, meşakkatleri vardır. Hatta hatta şeriat kılıcıyla idama gitmek kadar bazı tehlikeli noktaları da olabilir. Üstadımız bu e, risalenin devamında, bu sualin devamında Evliyaullah'ın nasıl o yoldan çıktıklarını ifade ediyor. Mevzumuz orası olmadığı için e, o noktayı biz Telvihat-ı Tisa'ya havale edip e, asıl gelmemiz gereken noktaya geliyoruz. Şimdi altıncı telvihte de e, üstadımız birinci noktada hani velayet noktasında e, Evliyaullah içinde bazıları demek ki sünnet-i seniyeyi esas tarikat ittihaz edip o yolda gidiyorlar. O zaman bir kısmı da o sünnet-i seniyeyi esası tarikat kabul etmeden gitmişler gibi bir anlam da çıkabiliyor. Burada üstadımız e, bu mevzunun olması gereken kısmını bize şöyle izah ediyor.
Birinci nokta, velayet yolları içinde en güzeli, en müstakimi, en parlağı, en zengini sünnet-i seniyeye ittibadır. Yani en büyük velayet yolu zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yoldur. Onun açtığı yoldur. Yani amal ve harekatında sünnet-i seniyeyi düşünüp ona tabi olmak ve taklit etmek ve muamelat ve efalinde, her türlü fiillerinde, muamelelerinde ahkam-ı şer'iyeyi düşünüp, şeriatın o husustaki hükmünü düşünüp rehber ittihaz etmektir. Yani bütün fiillerinde, ahvallerinde sünnet-i seniyeyi düşünüp şeriatın hükümlerini hatırına getirmek ve o istikamette hareket etmek ve onu rehber kabul etmektir. İşte şu ittiba ve iktida vasıtasıyla adi ahvali ve örfi muameleleri ve fıtri hareketleri ibadet şekline girmekle beraber her bir ameli sünneti ve şer'i o ittiba noktasında düşündürmekle bir takatturu hükmü şer'i veriyor. Yani her bir ahvalinde, her bir efalinde sünnet-i seniyeyi rehber aldığı için ve şeriatın ahkamını düşündüğü için, yani şeriatın hükümleri böyle davranmayı gerektiriyor. Şeriat böyle hareket etmemizi istiyor. Dolayısıyla e, şeriatın hükmünü ne yapıyor? Hatıra getiriyor o fiili işlemek. O takattur ise, şeriatın hükmünün hatırlanması ise sahibi şeriatı düşündürüyor. Yani o şeriatı getireni ya da o şeriatı koyanı hatıra getiriyor. O düşünmek ise Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiriyor. Yani bu hükümleri kim koymuş? Cenab-ı Hak koymuş. Dolayısıyla biz o hükümleri madem rehber kabul edeceğiz, madem o hükümler çerçevesinde hayatımızı, harekatımızı, efalimizi, ahvalimizi tanzim edeceğiz, o halde onu e, hatırlamak, o şeriatın hükmünü hatırlamak, şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiriyor. O hatıra bir nevi huzur veriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmek, Allah'ın istediği tarzda fiillerini, hallerini, tavırlarını düzenlemek, tanzim etmek hem Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiriyor hem de onun huzurunda olduğunu her an farkındalığı elde etmeye vesile oluyor. Yani onun huzurunda onun e, istediği tarzda hareket edilmeli, o huzurun edebine muvafık hareket edilmeli ki Cenab-ı Hakk'ın rızası tahsil edilmiş olsun. İşte o hükmü şer'iyi hatırlamak, yani o fiilleri yaparken sünnete uymak şeriatın ahkamını hatırlatıyordu. Şeriatın ahkamı da Şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'ı hatırlatıyor. Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak ise insana bir nevi huzur veriyor. Yani huzuru daimi dediğimiz her an Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunun farkına vardırıyor kişiyi. O halde mütemadiyen ömür dakikaları huzur içinde bir ibadet hükmüne getirilebilir. Yani e, bu tarzda hareket edilirse fiiller, haller e, sünnet-i seniye rehber alınarak ve şeriatın hükmü düşünülerek şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'ın emriyle böyle hareket ediyoruz anlayışına sahip olunarak hareket edilirse o zaman ömür dakikaları huzuru daimi içinde bir ibadet hükmüne getirilebilir. İşte bu cadde-i kübra, velayet-i kübra olan ehli veraset-i nübüvvet olan sahabe ve selef-i salihinin caddesidir. Demin bahsetmiştik Sadi Şirazi Hazretlerinin ifade ettiği hakikat ki işte o cadde bütün veraset-i nübüvvet ashabı olan sahabe-i kiram efendilerimizin ve onlardan sonra gelen tabi'in, tebeüt tabi'in dediğimiz selef-i salihinin caddesidir. Onlar bu yoldan gitmişler. Dolayısıyla demek ki e, velayet mertebeleri içinde en parlağı, en haşmetlisi, en letafetlisi, en emniyetlisi sünnet-i seniyeye ittibaı esası tarikat ittihaz edenler gördüm demesi İmam Rabbani'nin bu hakikati ifade ediyor. Hatta o tabakanın ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elfisani İmam Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makamı mahbubiyete mazhardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Azimüşşan'ın e, Estaizu billah ve inneke le'ala hulukin azim, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzere yaratıldın. E, yüce bir ahlak üzeresin. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Muhakkak ki Allah'ın Resulü'nde sizin için örnek alacak çok güzel örneklikler vardır. Dolayısıyla e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yol onu makamı mahmuda, onu makamı mahbubiyete çıkardıysa O yoldan gitmekle, onun gittiği tarzda o yolu takip etmekle elbette insan makamı mahbubiyete ve mahbubiyetin e, cilvesine mazhar olur. Evet, gerçek e, hakiki yol Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur ki Evliyaullah'ın içerisinde bu yolu tarikatının esası ittihaz edenler, madem makamları en yüksek, en e, parlak, en haşmetli, en letafetli ve en emniyetlisidir. Yani o yolun bir riski yoktur. Çünkü marziyat-ı ilahiye oradadır. Allah'ın rızası oradadır. Allah'ın hoşnudiyeti oradadır. E, o yoldan gidildiği zaman da hem rıza ilahi elde edilmiş olur, hem de Allah'ın sevgili kulu olma mertebesine çıkılmış olur. Cenab-ı Hak cümlemizi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba eyleyenlerden ve onun yolunun onun yolunun yolcusu olanlardan eylesin. Bizi onun istikametinden ayırmasın inşallah. Yeniden buluşuncaya kadar hepimizi Allah'a emanet ediyoruz.